Evet, elimizdeki makinemiz FAPPYCO fabrika hisselerini arza sunalım istedik. Biz de bu halat, diğer bir ismiyle supla dikişiyle makinemizi sunuyoruz. Nedir? Makinemize değişik operasyonlar yaptık. Gördüğünüz gibi böyle bir normal bir kalınlıkta olan suplayı diktik. Az önce onun da videoları var. Evet, bir çalışalım. Makinemizi böyle bir performansını bir görelim diyoruz. Anlıyor musun? Nedir? Evet, biz sustuk. Makine konuşuyor. Suplamız da bayağı kalın bir supla. Evet, başladım. Evet, makinemiz muntazam çekişiyle, dikişiyle, işimizi altından şöyle bir alalım. Ayağımızı kademe kaldırması yapalım. Göründüğü gibi alttaki görünüyle. Tabii biz bunu birkaç sefer söküp diktiğimiz için evet, görüntümüz gayet muntazam. Halatımız gayet kalın. Bunu halkımıza sunuyoruz. Sosyal penceredeki kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Makinemiz komple her tarafı çeliktir. Sağlam, güvenilir bir makinedir. Garantilidir. Evet, biz de bu furyanın içine kendimizi, anlıyor musun nedir, karıştırdık. Buyurun gelin makinelerimizi size sunalım. Hayırlı, uğurlu, bereketli olsun alana da satana da. Sandıkçı makine imzasıyla diyelim. Buyurun.